Ve sevgili ikizler burcu, yükselen ikizler ve Ay burcu ikizler olanlar, bakalım biz seninle karşılaştığımız şu andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek seninle ilgili? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve bütünün hayrına e, güzel mesajlar almaya niyet ediyorum seninle ilgili. Hadi bakalım. Büyücü kartı. Para yedilisi sevgili ikizler, bir konuda ciddi anlamda bir toparlanma var hayatında. Yükseliş var, ilerleme var, kendini gösterme var. Belki bir yeteneğinle ilgili, belki kazancınla ilgili e, ya da hani aşk hayatınla ilgili böyle bir e, kendini fark ettirme aklındaki kişiye durumu var ve bu enerji hani dört elementi birden taşıyor biliyorsun büyücü kartı. Şu anda senin çok yoğun hissetmeye başladığın bir sürecin e, arifesinde olduğunu gösteriyor. Fakat burada ımm, taşıdığın sorumluluklar da çıkmış İkizler Burcu. Belki şu anda yapman gereken o kadar fazla şey var ki bütün bu güzel şeyler olurken o yapman gerekenlerin sorumluluğu altında ezildiğini hissediyor olabilirsin. Yani bir taraftan hayat çok güzel akıyor, sana çok güzel fırsatlar veriyor ama bir taraftan da o kadar fazla şey var ki yapman gereken, e, bunların hangi birinden başlayacaksın? Bu kısmı da birazcık seni yoruyor olabilir. Şimdi diyor ki burada zaten bir başlangıç yapılmış, zaten adımlar atılmış, bir şekilde bunların üstesinden de geleceğini söylüyor. Ee, sen biraz bu ara panik oluyorsun, ee, ne olacak şimdi falan diye biraz kendini üzüyorsun. Gerek yok aslında çünkü zaten yapmışsın, bir yere kadar getirmişsin, buradan sonra da devamı gelebilir diyor İkizler Burcu. Sen yeter ki o büyücü kartının enerjisini, yani ne demek istiyor? Kendine olan güvenini, yeteneklerini, daha önce neleri başardığını bir kez daha düşün. Bunu da başarabilirsin mesajını net bir şekilde veriyor. Peki. Kupa onlusu, kılıç dörtlüsü. Burada ailevi bir konu çıkmış. Aile içerisinde bir gerginlik var. Ee, bir konuda uzlaşma yapılması gerektiğini söylüyor aile içerisinde. Belki bir parayla ilgili miras, paylaşım, böyle bir şey ya da e, hakkın olanı almakla ilgili bir süreç olabilir. Ee, sanki senin istediğin bazı şeyler var ama bu istediğin şeyler bir başkasının elinde gibi sevgili ikizler. Bu konuda mücadele vermek istemediğini ve hakkın olanın sana gelmesini beklediğini söylüyor.
Belki mücadele versen daha hızlı hallolacak bir şekilde işlerin ama hani bir de onunla uğraşmayayım deyip e, belki de yapacağımı yaptım, hakkım olan bana bir şekilde gelecek deyip bekleyebileceğini söylüyor. E, yıldız kartı burada hazine kartıdır bu biliyorsun ve değeri anlatır. Um, o değer verdiğin şeyle arandaki bağın daha da kuvvetli bir şekilde oluştuğunu söylüyor. Hani sen bıraktıkça o da sana geliyor gibi. Sen böyle ipin ucunu bıraktıkça o sana biraz daha yaklaşıyor gibi. Hani bazen bir şeyin çözümü çok uğraşarak gelir. Bazen de sadece sessiz kalarak ya da bekleyerek gelir ya, doğru zaman geldiğinde olur. Sanki sen artık ikinci olanı tercih ediyorsun. Doğru zaman gelecek ve bir şeyler değişecek diyorsun. Kartlar da bunu destekliyor sevgili ikizler. Şimdi burada um, çok belirsiz, ne yaptığı belli olmayan birisi var. Ve bu kişinin seni izlediğini söylüyor kartlar. Ve seni izlerken sana öyle anlamsız mesajlar veriyor ki, hani bu kişiyi belki aklında kalbinde bir yere koyamıyorsun. Hani beni seviyor ya da şöyle ya da böyle diyemiyor olabilirsin. Ee, fakat şu anda bu kişi tarafından ciddi anlamda izlendiğini, senin her adımını sanki takip ettiğini e, ve seninle ciddi anlamda ilgilendiğini söylüyor. Ve o karşındaki kişi sanki şöyle bir noktada, hani bundan sonra ben sadece bakacağım, ne yapacağına bakacağım, ona göre karar vereceğim noktasında. Çünkü onun kararını belirleyecek olan şey senin davranışların. Ne yapacağın? Belki hani e, başkasıyla mı görüşüyorsun? Ona agresif mi çıkış, çıkışlar yapacaksın? Onu seviyor musun? Ne istiyorsun? Gerçekten ondan ne istiyorsun? Bunu bilmek istiyor olabilir karşındaki kişi. Peki devam edelim bakalım. Burada da geçmişten gelen e, tıkalı bir alan var, bir ilişki var. E, eskiden beri mücadeleyle gelmiş bu sevgili İkizler Burcu. E, tekrar karşına çıkabilir bu kişi, tekrar bir şekilde seninle bağlantı kurabilir. E, ama bu kişinin sana yaptıklarını mı diyeyim artık, hissettirdiklerini mi diyeyim, bunu unutma diyor kartlar. Bunu unut, unutursan aranızdaki süreç yeniden başladığında tekrar bitebilir. Yani bir sebepten kopmuşsunuz. Şimdi belki tekrar bir araya geleceksiniz. Hani o kişi engelleri aşıp sana tekrar gelecek ama e, orada asıl problemi unutma diyor ve sana devamlı bunu hatırlatıyor.
Hatta retro dönemlerinde bu çok yaşanır. Ee, hani sevgi, aşk tamam ama bir, bir sorun var. Orayı çözmeye odaklanırsan belki sonuç daha iyi olabilir sevgili İkizler Burcu. Para Prensi. Evet, izleniyorsun İkizler Burcu. Birinin gözü üstünde. Senin e, sanki böyle her hareketini izliyor gibi. Sosyal medyadan takip ediyor olabilir ya da böyle aynı ortamdasınız. Hani başkalarıyla olan iletişimini izliyor olabilir. Çok acayip çıktı ya. Ve sen bu kişinin farkındasın da ne yaptığını çok anlayamıyorsun. Bunda böyle bir akrep enerjisi var, boğa enerjisi var. Burcu olabilir, yükseleni olabilir, haritasında çok baskın olabilir. Şu anda sadece izliyor, onu söyleyebilirim. Ve zamanı geldiğinde adım atacak. Böyle bir niyeti var görünüyor İkizler Burcu. Peki, şimdi aklından kalbinden geçen en çok merak ettiğin o soruyu sor bakalım. Kartlar neler söyleyecek senin için? En çok şu anda aklından geçen o soru. Ve sevgili arkadaşlar, aşağıda biliyorsunuz YouTube mağazamız açıldı yeni. Oradan kişisel raporlarınızı alabiliyorsunuz. Astroloji raporlarınızı, özel olaylara ilişkin ya da aşk kodlarınızı doğum haritanızda ya da finansal astroloji raporunuzu alabiliyorsunuz. dört astrolog çalışıyoruz şu anda. Ee, o YouTube mağazamız için ve sizin için haritalarınızı e, rapor haline getirip sizlere anlatıyoruz. E, P D F olarak da maillerinize gönderiyoruz. Aşağıda YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. E-kitaplarımız da var. Onlardan da okuyabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar konumuza geri dönelim. Odaklan bakalım sevgili İkizler Burcu aklındaki konuya. Değnek Şövalyesi. Pes etme diyor kartlar. Pes etme. Tek verdiği mesaj şu anda net bu. Pes etme. Belki şu anda vaz mı geçeyim, devam mı edeyim? Bu benim için olumlu mu, değil mi? Hani sonuç olacaksa yapacağım falan gibi şeyler düşünüyor olabilirsin ama kart net bir şekilde pes etmemen gerektiğini söylüyor. Devam etmen gerektiğini söylüyor. Bir şeyi elde etmek istiyorsan e, yorulabilirsin, inancını kaybedebilirsin ama pes etmediğin noktada mutlaka istediğini elde edebilirsin sevgili ikizler. Böyle gördüm güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.